Kan davası bana yaramaz.
Yoksa rüyalara mı aitsin?
Onu öldürdüm.
He? Sen birini mi öldürdün?
Bir arbede çıktı işte. Adam öldü.
Peki karın?
Halef'in yeni bölümünde sular durulmuyor. Melek ve Yıldız arasındaki çatışma giderek büyüyor. Artık konakta hesaplaşma vakti geliyor. Serhat, yaşadığı ikilemin ortasında hiç fark etmeden yeniden güçlü bir aşkın içine sürükleniyor. Melek'in ortaya çıkışı yalnızca duyguları değil, yıllardır üstü örtülen sırları da gün yüzüne taşıyacak. Yıldız ise onu uzaklaştırmak için planlar kuracak, fakat bu kez kontrol tamamen elinden kayacak. İki kadın arasında kalan Serhat, hem vicdanıyla hem de duygularıyla sınanacak. Konakta patlak verecek beklenmedik bir gelişme ise ailedeki dengeleri alt üst edecek. Melek'in ailesinin olaya dahil olması, Urfa ile İstanbul arasında yeni bir fırtına estirebilir. Geçmişten çıkan karanlık bir sır ya da ihanet bir karakterin gerçek yüzünü gösterecek. Serhat için artık yalnızca kalbinin sesini dinlemek yeterli olmayacak. Aklıyla da seçim yapmak zorunda kalacak. İkinci bölüm, hem aşk üçgenini hem de geleneklerle modern hayatın çatışmasını çok daha sert bir şekilde önümüze getirecek.